Yeni bir arabayla gidiyoruz.
Evet, arabayı çaldık.
Allah ben düşüyorum.
Ben bu işi biliyorum. Esas benim için bunların olması. Boyutlarını gösterelim mi? Bu da bizi kesmedi. Yapay zekaya sorduk. Bakın böyle lahmacun içi böyle. Şu an yapar mıyım, yapmaz mıyım bilmiyorum. Şimdi bir sarma saracağım. Size sarma nasıl sarılıyor göstereyim. Oo, güzel ışıklandırdı bak.
Makası vuruyoruz.
<laughs> Deli misin?
Teşekkür ederim.
Burada sarma festivali var arkadaşlar. Sarma sarıyorlar. Sizlerle beraber halledeceğiz ve bitireceğiz. Gelin bakalım. Sofra hazır. Haydi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Dondurma yemeye. Yemeye.
Bunda waffle bekliyor. <laughs>
Dondurma, dondurma yemeye. Yeni bir arabayla gidiyoruz.
Evet, arabayı çaldık.
Allah ben düşüyorum.
Araba çaldık, araba.
<laughs> Evet, araba çaldık.
Araba çaldık, gidiyoruz.
Bunu yayınlarsan öldürürüm seni.
Teşekkür ederim.
IKEA'dan kargolarımız geldi. Acaba içinden ne çıkacak?
Ben varsam benim de var. Ben varsam sen de işin var. Sen orada olman lazım.
Niye ben de açıyorum işte.
O zaman ben...
<laughs> Ya gel buraya. <laughs> Deniz.
Evet. Makası vuruyoruz.
Deli misin? Babanınkiler gelmiş bugün. Siz açın ya da haydi bakayım öf. Yaramaz çocuklar açın bakalım. Yavaş ama. Yavaş ama. Burada neler var? Oo, burada bir sürü şey var. Sırayla lütfen. Bu arada bana telif hakkı yedirtmek istiyorsunuz herhalde.
Evet. Hatta çok.
Ne? İyi gelmiş bak.
<laughs> Pat pat yapıyor. Ben de diyorum ne yapıyor bu? Al istediğin kadar patlatırsın. Oo, pano güzelmiş bak. Sonra oynarsın.
Baba
Aa, panonun arkası da varmış bak.
Evet güzel.
Evet, güzelmiş.
bilmiyor muydun?
Yo, ben bilmiyordum içinde böyle bir şey olduğunu. Dur orada.
Yumuşak.
İlk önce şunu.
Güzel ama.
Bir kalka.
Bak vidalarına kadar var içinde Deniz.
Bir.
Bak buranın satış
Vida aramayacaksın.
Neyse ufak bir zedelenmiş.
Burada ne var? Bakayım. Evet. Böyle bir pano sipariş verdik ama minicik böyle bir zedili gelmiş.
Yani bir küçük bir beyaz beyaz var.
Bir şey olmaz ya, boyarız.
Onu bir boya çekersin.
Ne olacak? Boyarız. Bir de buradan oraya gönderemem bir gıdam bir şey için. Zorla gelmiş. Hayır, buraya koy, kaybolur.
Bu?
Bu Aliş'in duvarı için pano.
Şimdi.
Alekber.
Masasının kenarına vuracağız. Evet, duvara. Hazır mısın?
Hı?
Bak.
Ha.
Panoyu asmak için bak.
Hemen açayım. Gel bunları.
Panonun üzerine asmak için bir tane böyle kancalı bir şey aldık. Kablo falan asılıyor.
Ne kadar güzel bak.
Ay çok güzel. Çok güzel.
Aa, dur, dur, dur.
Görüyor musun?
Böyle sepetler aldık. Aliş göster kameraya.
İşte böyle.
Ama öne getirmen lazım. Gözükmez çünkü.
Durmuyor bak. Gördün mü?
Böyle sepetimiz var.
Arkadaşlar işte bu da böyle.
Sonra boyutlarını gösterelim mi? Bak bir böyle büyük. Ay düştüm. Bir böyle büyük. Bir böyle küçük. Bir de böyle minnacık bir sepet. Bunlar panonun üzerine asmak için.
Ondan sonra için
Aa, bu mandalar da demirmiş. Dört tane böyle manda aldık.
Mandal ne mandası?
E mandal pardon.
manda.
<laughs>
Manda.
Mandaras kurban kurbanlık şey.
Mandal. <laughs> Mandal.
Mandalar.
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Dört tane böyle mandal aldık. İki paket. Bir pakette iki tane var. Ama bunlar da demir bak. Ay güzel, ben bunları plastik bekliyordum.
Hmm.
Vallahi çok güzel.
Bunlar da metal.
Süper. Metal. Metal.
Ne oluyor?
Oo Deniz bak.
Wow.
Ne oluyor?
Bunlar güzel. Ha, üstü çirkin.
Böyle bir ped aldık Aliş'in masasının üzerine. Yazı yazarken, çizim yaparken bunun üzerinde yapsın.
Ya çizersen yanlışlıkla?
Ama kalite çok güzel.
Evet.
Anne yanlışlıkla niye çizersen?
İyi kalite.
Bir şey olmaz. Bunun üstü silinir. Ama masa silinmez. Çünkü masaya yazıldı mı lekesi çıkmıyor.
Evet.
Ama gerçekten kalitesi çok güzel.
Bu da böyle kalsın.
Ben böyle bir kalite beklemiyordum. Ikea'nın ürünleri çok güzel ya.
Evet. Evet. Hoş.
Ne?
Bu ne sence?
Neymiş?
Ha, kulaklığı.
Evet ama bu ne? Nasıldı bu?
Bunu da mı?
Bu nasıldı?
Evet. Anne böyle.
Böyle. Evet.
Bak buraya kulaklık, buraya da tablet.
Evet. Stand aldık. Buraya tableti koyacağız. Buraya da kulaklığını asacağız Aliş'in. Masasının üzerinde dursun güzel bir şekilde.
Bunu kapıyı açacağım.
Süper. Bunu da beğendim. Sonra burada ne var? Oo, sepet. Deniz bunu açsana.
Ha ben bunu ben şey yapmıştım.
Sen onu göster. Ben burada Aliş'e çok güzel bir şey aldım.
Bak son, sonsuza kadar süren bir boya.
Boyama kağıdı.
Ha işte boya.
Evet. Burada böyle on metrelik bir e, boyama, resim boyama kağıdı aldık. on metre bu. Aliş artık boyar boyar bitirir ama ne zamana bitirir acaba?
Biter. Oho sonsuza.
Bir de böyle bir sepet aldık. Bu sepeti Aliş seçti oyuncakları için.
Bu nedir?
Allah senin bayramı.
Oyuncak sepeti aldık.
Evet evet aç.
Aliş'in odası da tam uyuyor bu.
Tamam.
Ya baba ya.
Aa,
Vallahi sepet de güzel.
Ya Anne ya.
Ne oldu yine?
Açmış.
Ama sen açamazsın orasını. Baba açsın sen ondan sonra.
Bak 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 buradan açılıyor. Gördün mü?
Bak görüyor musun? Onu sen açamazsın. Bak bir de büyükmüş bak. Küçük değil.
Bak şuradan açacağım.
Ben küçük bekliyordum ama büyükmüş.
Bak yırttı.
Yırtmadan açın. Bir de burada ne varmış? Oo, ama ağırmış bak.
Lamba.
Evet.
Ha. Valla ne?
Böyle bir masa lambası aldık. Ya çok güzel. Baksana. Ya Aliş müthiş bir şey.
Aa.
Bayağı ağırmış bak. Oynatamayacaksın yerinden, kaldıramayacaksın. Oh ne güzel. Bu neymiş? Kablosu çıktı içerisinden.
Anne.
Kılavuz çıktı.
Anne.
Sonra efendim böyle bir kılavuz daha çıktı.
Acaba bu resimdeki gibi o panoya ısınmıyor mu acaba?
İkinci bir kılavuz. Aa evet evet.
Sen
Bunu da pano için aldık. Ama lambanın içinden niye çıktı bu? Böyle arkadaşlar on metrelik bir boyama kağıtı.
bir versene anne. Anne bir ver.
Lambanın bu kenarı burası var ya, çok hoşuma gitti. Bak.
Hı hı.
Çok güzel. Bir de ağır olması çok güzel. Ama rengi de çok güzel. Bak altın sarısıyla kırmızı. Müthiş güzel.
Oo bayağı ağırmış ha.
Değil mi? Bayağı ağır.
Evet.
Böyle bir askı aparatı aldık arkadaşlar. Bu kadar. Ama dur lambaya bir bakacağız.
Anne bak işte bu. Böyle.
Dur. Işığı açma. Işığı açma. Bir bekle. Şimdi senin masanda bir lambayı deneyelim. Bekle, bunun da ışığını kapatayım. Tamam, bunun da ışığını kapattım. Şimdi aç lambanı bakayım. Oo, güzel ışıklandırdı bak.
Hı hı. Dur.
Çok güzel.
Bak göremiyorum.
Aa, karanlık oldu.
Göremiyorum. Görüyorum.
Evet, vallahi çok güzel. Ben çok beğendim senin bu lambanı Aliş.
Ben de.
Bir de bu kısmı oynuyor ya. Bak bu da çok güzel. İstediğin gibi ayarlayabilirsin.
Arkadaşlar siz bunları gördünüz mü? Babam gelirken hediye getirdi.
Evet, babası gelirken Aliş'i unutmamış. Aliş'e güzel bir hediye getirmiş.
Bu dışında.
Teşekkür ederiz babamıza.
Bu dışında. Bu erkek olsaydı.
Bu dışında. <laughs> Deniz lambaya baksana.
Hı.
Güzel durdu değil mi?
Evet.
Bayağı da ışıklandırıyor.
Aynen.
Durun bir kapat. Bir kapat.
Ay nasıl güzel ışıklandırıyor. Aç aç, ne yaptın?
Güzel hiç, hiçbir şeyini göremiyorum ya. Gördüm.
Güzel.
Sonunda.
Beğendim. Süper.
Güzel.
Çikolataları elimde. Yarın yolcuyuz arkadaşlar. O yüzden biraz abur cubur alışverişi yaptık. Şimdi ben bunları hemen bir buzdolabına yerleştireyim. Daha sonra sizinle yüz yüze gelelim. Bir yüz yüze görüşelim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sonunda yüz yüze gelebildik. Dün videoyu açmak istemiyordum ama bir taraftan da açmak istedim. İki gün önce şakalaşırken istemeden Deniz'in parmağı benim gözüme girdi. Ve gözümde böyle bir kan e, pıhtılaşması oluştu. Damarı herhalde ezmiş. E, gözüm çünkü kıpkırmızıydı. Çok kötüydü. Alışverişten sonra geldim. Bütün gün uzandım. Çay koydum gözüme ki o ağrısı geçsin. Şu an çok şükür iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Kızarıklık da gitti. Çok birazcık bir şey kaldı. Az biraz ağrım da var. İnşallah yarına geçer ikisi de. Hiçbir şeyim kalmaz. Dün bu sebeple bir türlü kamerayı yüzüme çevirmedim. Bugün artık bir yüz yüze selamlaşayım dedim sizlerle. Bugün de geç oldu. Saat beşe geliyor ama olsun. Yine de bir yüz yüze merhabalaşabildim sonunda sizlerle. Şimdi arkadaşlar bugün Arefe günü. Ee, yarın inşallah ki biz yola çıkacağız. Bayramı evde geçirmeyeceğiz. Bu sebeple bayram temizliği falan da yapmadım. Zaten günlük e, temizliğimi yapıyorum, yapıyorum. Haftalık da dip köşe temizliğimi yapıyorum. Şimdi tatile çıkmadan önce de bir dip köşe temizliği gerek duymadım. Aslında mutfakta temizliğe ihtiyacım var. Ama tatile çıkacağımız için e, temizlik yapmadım. Hatta dün şunu da düşündüm. Bugün kanepeyi silerim, e, halıyı sile, silerim. Bunlara da düşündüm ama şu an yapar mıyım, yapmaz mıyım bilmiyorum. Çünkü gerçekten gözümde hala, hala ağrılar var. Bir bakayım, ağrım geçerse yaparım. Olmazsa kalır. Bayramdan sonra hallederim tatil dönüşünde. Tatilde şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir yere odaklanmayacağız. Arabamıza bineceğiz. Çadırımızı alacağız. Kamp sandalyelerimizi alacağız. Hava hoş olursa çadır kurarız bir yerlerde. Çadırda yatar kalkarız. Olmazsa arabanın arkasını zaten düzleştirdiğinde e, koltukları dümdüz yatak gibi oluyor. Olmazsa orada geceleriz. Ben kolay kolay bir otelde gidip kalamıyorum. Gidersem illa çarşafımı, <laughs> yastığımı falan hepsini götüreceğim. Açıkçası hem otelde kalmayı istemedik, hem hava artık güzelleşti. Mis gibi güneşli bir hava var. Havanın tadını çıkarmak istiyoruz. E, genellikle ailecek çadır kurup çadırda kalıp güzel bir tatil yapmayı seviyoruz. Ve bu sene de onu yapmak istiyoruz. Rotamız belli değil şu an. Diyarbakır, Mardin, e, Urfa böyle gezmek istiyoruz bir sürü şehirleri. Artık bu dört beş gün içinde hangilerine gidebilirsek gideriz ama Diyarbakır'la Mardin'e mutlaka giderim. Çünkü benim hayallerimden birisi Diyarbakır'da Han'da oturup bir çay keyfi yapmak, bir kahvaltı keyfi yapmak. Ya kahvaltı da olmasa en azından bir çay keyfi yapmak. Bu yüzden Diyarbakır'a gideceğiz. Orada bir tanıdıklarımız var. Onlarla da belki buluşuruz, bir bayramlaşırız. Ondan sonra Mardin'e gideceğiz. Eski Mardin'i gezeceğiz. Yeni Mardin'de gezeriz, Midyat'a da geçeriz. Ya böyle böyle geze geze geliriz. E, şu an kafamızda net bir plan yok. Ne yapacağımızı net olarak bilmiyoruz ama en azından iki şehri seçtik. Bu iki şehri gidip gezeceğiz. Gitmeden de önce bir küçük bir market alışverişi yapalım dedik. En azından bir abur cubur falan böyle bir şeyler alırız. Kedi dilimi aldım. Akşam bir E, kaşık tatlısı yaparım yolda çayla içmeye. E, cips aldım, kraker aldım, çekirdek aldım, çerez aldım. Bir iki meyvemiz de var. Dedik onları da alırız. Çay da alırız yanımıza. Arada bir e, duraklarız, bir yerde otururuz, sandalyemizi açarız yol boyunca bir doğanın keyfini çıkarırız. Ya böyle bir planımız var. E, böyle. Yani bu bayram evde olmayacağız. Olmayacağımız için de bayram temizliği yapmadım ve sizlerle paylaşmadım. Ama tatil dönüşünde mutlaka e, mutfağı, salonu hepsini halledeceğiz. Sizlerle beraber halledeceğiz ve bitireceğiz. Market çıkışta kayınvalidemlere uğradık. Malum dört beş gün burada olmayacağız. Gitmeden bir bayramlaşalım dedik. iki saate yakında onlarda oturduk. Eve yeni geldik. Saat beş, hatta beşi çeyrek geçiyor. Şimdi akşam yemeğimi yapacağım. Akşama da lahmacun yapacağım. Ama ben kendim evde yapmayacağım. Fırına vereceğim. İçini ben hazırlayacağım. Fırına göndereceğiz. Fırında pişsin. Çünkü saat beşi geçiyor artık. Bundan sonra evde lahmacun yapmak hem uzun sürer hem de açıkçası ben evde hiç lahmacun yapmadım. Nasıl olur onu da bilmiyorum. Kendime de pek güvenmiyorum. Korkuyorum yani, kuruturum. Ondan dolayı fırına göndereceğiz. Şimdi ben üstümü değiş... Yok, üstümü değişmeyeyim iyisi. Elimi yüzümü güzelce bir yıkayayım. Hemen bir işe koyulayım. Bir lahmacun içine hazırlayalım. Fırına gönderelim. Bir de olursa akşama sizlerle bir kaşık tatlısı yaparız. Yolda yemek için. Böyle. Bu kadarcık. <laughs> Bu arada arkadaşlar dün Aliş'in e, odasının dolabının, giysi dolabının içerisine organizer aldım ya. Nokta atışı bir alışveriş yapmışım. Aldığım organizerler tam Aliş'in buradaki, buradaki bu çekmecesine birebir kaplıyor. Sıfır. Bu organizerden üç tane aldım. Bundan da bir tane aldım. Bu bir taneyi buraya yerleştirdiğimizde diğer bu üç, ta- üç tanesi tam olarak buraya sığıyor. Sadece arka kısımda bu kadarcık bir yer kalıyor. Ee, orayı da artık fazla bir şeyle lazım olsa değerlendiririm. Olmazsa gerek yok zaten. Esas benim için bunların olması. Ee, buradakini büyük ihtimal külotlarını koyarım Aliş'in. Burada, bu organizerleri de atletlerini ve çoraplarını koymuş olurum. Vallahi burayı ölçmeden çok güzel bir nokta atışı bir alışveriş yapmışım. Aferin bana. <laughs> Ben bu işi biliyorum. Perdemiz de geldi dün akşam ama takmadık yerine. Hani e, Aliş'in odasını boyayacağız demiştik ya. Yazın boyayacaktık. Sonradan Deniz dedi ki gel panoları falan asmadan güzelce bir duvarı boyayalım, ondan sonra asalım. Ben de açıkçası duvarı krem rengi böyle bir bejimsi bir şeyle boyamak istiyordum ki yeşille çok güzel uyuyor. Sonra vazgeçtik, yeşil yapmaya karar verdik. Yeşil rengin Aliş'in odasına hem daha böyle sıcak bir hava katacağını düşündüm. Sonra bir Pinterest'e girdim. Baktım ki Pinterest'te de genellikle böyle bir manzarayla, böyle bir duvarla geri kalan duvarları da yeşil renkte boyamışlar. Orada da yeşil rengi bir sıcaklığına inandım. Daha sonra Bu da bizi kesmedi. Yapay zekaya sorduk. Evin, e, odanın resmini çektik. Yapay zekaya gönderdik. O da bize yeşil renk attı ve gerçekten de resimde yeşil renkle aşırı güzel durdu burası. Ondan vazgeçtik bej renkten. Dedik iyisi mi yeşil yapalım. Şimdi yarın bayram ya, zaten istesek de sipariş versek de bayrama gelmeyecek. Biz de bayramdan sonra sipariş vermeye karar aldık. Zaten sipariş versen iki gün üç güne geliyor. Bayramdan sonra boya geldikten sonra Aliş'in odasını yeşil renge boyayacağım. Sizlerle beraber boyayacağız yine ve son dokunuşları yapacağız. Dolapları düzenleyeceğiz, elbiselerini asacağız, masasının üzerini falan halledeceğiz. Ya İnşallah ki bayramdan sonraki haftada Aliş'in odasını bitirmiş olacağız. Sadece bir tane şey kalıyor. Hatta iki tane şey kalıyor. Bir avizesi kalıyor. Avizesini değişeceğim. Avizesini de hasır bir avize almayı düşündüm. Ya rattandan ya hasırdan bir avize alacağım Aliş'e. Bir de bu peteğin önünü kapatacağım. Onu da ya marangoza yaptırırız ya da Trendyol'dan sipariş verip yapacağız. Böyle bayramdan sonra Aliş'in odasında böylece halletmiş olacağız. Ben şimdi lahmacun yapmaya geçeyim. Geç oldu çünkü acıktık. Haydi bakalım. Efendim?
Birazcık cips alabilir miyim?
Sonra. Yemekten sonra.
Ne olur.
Aç karnı değil bebeğim. Yemekten sonra ver. Şimdi benim burada iki tane böyle büyük soğanım var. İki baş, e, iki diş pardon sarımsağım var. Sonra yazdan kalma biberlerim, domateslerim var. Bunları kullanacağım. Çünkü Deniz şimdiki sezonun domates ve biberini yemiyor. O yüzden yazdan kalanları kullanacağım. Ve iki yüz elli gram kadar da kıymam var. Şimdi buzluktan çıkarttıklarımı bir blenderdan geçireceğim. İlk önce soğanla sarımsakları soyayım. Bunları bir alayım. Tamam. Tamam. Çok mu olacak acaba? İnşallah çok yapmamışımdır. Gerçi fazla olursa başka şey de kullanabilirim de. Haydi bakalım.
Oo, güzel. Vallahi güzel doğrandı. İnce ince oldu hepsi. Güzelce kıyıldı bunlar. Şimdi biber bu kadar yeter. Soğan da yeter. Ne kadar çok soğan olursa aslında o kadar güzel olur lahmacun. Şimdi domatesleri koyalım. Tamam. Biraz maydanoz. Oh. Yavaş bebeğim. Çıkardın kapısını. Bence bu kadar yeter. Vallahi doldurdum burayı. Haydi bakalım. İnşallah çevirebilirim. Vallahi güzelce kıydım. Buz gibi var ya. Böyle incecik kıydım. Şimdi bunun hepsini değil, yarısını bir kıymanın üzerine alacağım. Bir bakalım ne kadar alacak bu. Dur salçayı da getireyim. Buradakini kullanayım. Burada birazcık salçam kalmıştı. Bunu kullanayım. Böyle bir kaşık kadar salça koyacağım. Çünkü domatesin çok rengi yok. Bu sefer lahmacun renksiz olacak. Vay vay bu buz. Ben bunu nasıl karıştıracağım? İçinde büyük parçalar kalmış ama. Tamam, bu kadar yeter. Zeytinyağı. Yeter. Baharat olarak her zamanki gibi toz biber, toz kırmızı biber, sonra toz karabiber, pul biber ve tuz ekleyeceğim. Bu kadarcık yeter. Bu kadarcık, hatta birazcık daha koyayım. Salça da tuzlu çünkü. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağım. İlk önce kaşıkla karıştırayım. Buz gibi vallahi. İç çok az geldi. Biraz daha koyacağım iç. Belki çok fazla ince kıyıldığı için belli olmuyor ama gözüme niyeyse az geldi. Biraz daha koyayım.
Tamam, yeter. Birazcık daha salça koyacağım. Hatta burada yarım kaşık bir şey var. Bunu koyacağım. Birazcık böyle az bir şey su koyuyorum. Çünkü çok yavan geldi. Biraz sulu olması lazım lahmacunun içine. Benimkisi biraz kuru geldi. Aslında su koymalıydım. Sadece ben buzluktan çıkardığım için domatesle biberleri ben dedim o sulandırır. Ama sulandırmadı. Evet, bence bu sefer güzel oldu. Bakın böyle. Lahmacun içi böyle. Bence çok iyi oldu. Kenardan bir tuzuna bakacağım. Hmm, tamam. Tuzu da iyi. Şimdi üç kişiyiz ya. O yüzden fazla bir iç hazırlamadım. iki yüz elli gramdan bu kadarcık bir iç çıkardım. Bundan zaten dört beş tane çıksa bize yeterli olur. Şimdi güzelce bir kapağını kapatayım ben. Denize vereyim. Lahmacunu fırına götürsün. Fırında yaptıracağız. Ben de bir buraları hemen toparlayayım. Evet, Deniz lahmacunu götürdü. Ben şimdi hemen bir buraları toparlayayım. Sonra yavaştan ayranla salata yapacağım lahmacunun yanına. Markete falan gittik ya. O yüzden saati beş ettik. Şimdi ben bu içi bu kaba alacağım. Buzdolabına koyacağım. Hatta buzluğa koyarım. Buzluğa koyarım. Geldikten sonra yine bir lahmacun falan yaparsam bunu kullanırım. Ben böyle şeyleri atmıyorum. Elim biraz bol. O yüzden bol bol yaptım. Bu da kaldı ama. Gelin bakalım. Sofra hazır.
Bacak gibi.
Burada sarma festivali var arkadaşlar. Sarma sarıyorlar. Bayram sarması. Bu Ayşegül'cüğümün sarması. Kurban olduğumun. Ayşegül burası boş ya kuzum. Bunu boşa sarmışsın sen. Bak bu kısmı. Hakikaten boş. Bak.
Yaprağı boş katlıyor çünkü.
Bu Zehra'nın sarması. Bu da Sara'nın sarması. Valla içlerinde en güzel Sara sarmış.
Zehra buna.
Ayşegül'ünkini göstereceğim nasıl sarıyor. Ya poşetle sarmana rağmen Ayşegül. Ya saramıyorsan niye sarıyorsun? Ha niye?
Poşeti mi sarayım? Makarna poşeti mi sarayım?
<laughs>
<laughs> Daha güzel olurdu.
Zehra'nın arasındaki farka bak. <laughs>
O benim mi?
Zehra yok, Zehra'nın biri böyle biri böyle.
Ha? Bak, Zehra'nkine bak.
<laughs> Şimdi ben size sarma sarma öğreteyim mi?
Zehra Allah'ını sen biraz sarmışsın.
He, ne diyorsun? Sarmıyorum çünkü başım ağrıyor.
En son bana soğan doğramayı öğretmiş. Zehra ben güya seni aradım ki gelip sarmayı sararsın.
Gözüm ağrıyor, başım ağrıyor kuzum.
Vallahi durmuşsun.
Dur. <laughs>
Ha gidene kadar sen
İlla bana sarma sardıracak. İlla bana sarma sardıracak.
sar yaprak sar.
Bir sarma sarayım. Dur başım kapalı, evet. Şimdi bir sarma saracağım. Size sarma nasıl <laughs> sarılıyor göstereyim. Profesyonelim de bu konuda. Ama ben burada yapamam ki. Bir şey verin bana, tabak.
Al sana veririm kız. Al al.
Bak bak bak, sarmasını sarayım diye nasıl şey yapıyor. <laughs>
Al al al. İstediğin tabak olsun.
Ay çayımız da geldi. <laughs>
Buyur. Ama yanında şeker yok.
Şey güzelmiş.
Çikolata yok.
He?
Yanında çikolata yok.
Baklava açmıştın hani.
Baklava şerbet dökülmemiş.
Tamam dökülsün getir. Sarma sardırıyorsun bir de baklava vermiyorsun.
Ben şimdi nerede döken?
Ben de çay, çikolatası çay içemiyorum. Ne yapalım şimdi?
Lokum.
Tamam bir şey ver yani çayımın yanına. Ben boş çay içemiyorum. Tamam ver. Benim huyumu biliyor, bana boş çay getirmiş.
Zehra yaprakları sar. Sonra <laughs> nereye gidiyorsan git.
Bunu bir düzelteyim.
Siz sarmayı sarın, hizmet benden.
Heh. Ben buraya geldim ki, ben buraya geldim ki bayramlaşayım, ondan sonra çıkıp gideyim. Çünkü yarın yolcuyuz, yarın görüşemeyeceğiz.
Bekle gidersin.
Sarma sardırıyor bana. Ben daha yol, yolda yiyeceğim tatlıyı hazırlamamışım. Yola kendime tatlı yapacaktım Ayşegül.
Ne tatlısı?
Kaşık tatlısı dedim yapayım.
Gittiğin yerlerde tatlı yersin, bir yerlere git.
Zeliha abla birazcık fazla yapamaz mısın?
Şu an yapamam ki artık. Ayşegül beni sarmaya soktu. Başım da ağrıyor. Yaprağın da güzel değil. Yaprağa bak.
Yaprağı hiç güzel.
<laughs> Tamam.
Hadi seninkini çok merak ettim.
Aşk olsun. Benim sarmalarımı yemedin mi sen şimdi? Bilmiyor musun benimki?
Yemek ayrı, sardığını gördüm ayrı.
Vallahi ben dedim ki, ben dedim Zehra gelecek bana sarma sar.
Tamam, yiyince görmemiş misin nasıl?
Kız dedi kaçar.
Kız yedi kaç.
Malatya şivesini bile katlettin canım ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi size?
Ben Malatyalıyım.
Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ayşegül, daha doğrusu ben Ayşegül'de Malatya şivesine o kadar alışmışım ki. Şimdi İstanbul şivesiyle konuşsun, ben çok gülüyorum ona. Ya bir insana o kadar mı İstanbul şivesi yakışmaz? Ya hiç yakışmaz.
Hmm, bana yakışır kız.
Yok. <laughs>
Doktora gittiğim zaman doktorla süper konuşuyorum. Ben de İstanbul şivesiyle.
Doktor senin Malatya şiveni duymamıştı ondan. <laughs> Benle gitmemişsin o doktora.
Ne? <laughs> Sen de gitsin bir güne gitsen
Benle gitmemişsin. Gitsen görürsün. <laughs> Aynen.
Buyurun hocam diyorum. Evet.
Buyurun hocam diyormuş. Benim sarmam. Bakın. İncecik. İncecik sarma sardım, görüyor musunuz? Daha bu yaprak güzel değil. Yaprak güzel olursa. Bakın. <laughs>
Yani benimki de güzel. Biraz sadece boyum kısa.
Sarma, sarma yarışması.
<laughs>
Sarma sarma yarışması. Ver bakayım Sara. Yok sen de güzel sarıyorsun Sara. Bu Sara'nın, bu da benim. Güzel. Arkadaşlar ben burada videomu kapatayım. Bu sarma zaten bitmez. Öyle gözüküyor. Tatlımı da yapamayacağım büyük ihtimal. Şimdi sarma sarma sarmada yardım edeyim kızlara. Ondan sonra eve geçerim. Küçük bir valiz toplarım, toplarım. Valiz dediğimde Deniz'in çantasına toplarım. Bir takım kendime, bir takım Deniz'e elbise koyarım. Birkaç tane Aliş'e koyarım. Ee, sonra bir duş alır uyurum. Hakikaten çok yorulmuşum. Başım çok ağrıyor. Bana kalsa ben şu an gider uyarım, uyurum. Zaten beni zorla getirdiler buraya. Ama yapacak bir şey yok. Sen değil kız, kocam zorla getirdi. <laughs> Kocamla oğlum <laughs> bırakmadılar uzanam. Anne kalk diye, Zehra kalk, anne kalk Zehra kalk diye zorla kaldırdılar beni. Neyse ben buradan <laughs> sarmamızı sarayım. Ondan sonra gidip ee, valizimi toplayıp duş alıp uyuyacağım. Sizle büyük ihtimal belki görüşemeyeceğim. O yüzden şimdiden sizlere veda ediyorum. Hayırlı bayramlar diyorum. Benim için birkaç saat sonra, sizler için birkaç gün sonra diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.